Selamünaleyküm, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dikkat, bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir. Sat sinyali vermiş olan hisseleri inceleyeceğiz. Başlamadan yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sadece dört adet hissemizde sat sinyali geldi. Neden dört adet hisse? Çünkü biliyorsunuz Cuma günü endeks tekrar ne yaptı? Yükselişe geçti. Endeks yükselişe geçtiği anda hisselerin çoğunluğu da aslında al sinyali vermiş oldular. E şöyle baktığımız zaman hani üç dört günden beri yataydaydı endeksimiz. Cuma günü tekrar biraz daha toparladı kendini. E, bundan dolayı bugünlerde sat sinyali veren hisse sayısı fazla çıkmıyor. Ama tabii ki endeks yükselişini sürdürecek olursa hisselerimizin tamamı endekse ayak uyduramayacaktır. E, kimisi üç gün gidecek, kimisi beş gün, kimisi on beş gün gidecek yukarıya doğru. E, şimdilik dört hissemizde sıkıntılı bir durum var. Hemen birinci hissemizden başlayalım arkadaşlar. Birinci hissemiz Pasifik Euroasia Lojistik hissesiymiş. Hissemizde sat sinyali gelmiş. Bizim üçüncü indikatörümüz bu sinyali Cuma günü vermiş. Fakat diğer iki indikatörümüz sat sinyalini ayın yirmi üçünde veriyor. Hissemiz halen düşüş aşamasında. Buralardan e, nereye kadar düşer şöyle bir bakalım isterseniz. Hissemizin düşebileceği seviye aslında net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Tabii ki bu seviyeyi açıklayacağı veya açıkladığı bilanço değiştirebilir. Normal şartlarda hissemiz şu anda yüz otuz üçteyken yüz on sekiz nokta altmış iki altmış beş seviyelerine gelmesini bekleriz Pasifik Lojistik hissemizden. Dedik, yani düşüşün devam etmesini öngörüyoruz. Dedik, ikinci hissemizi açıyoruz. Grafiğini açtık. İkinci hissemizde Ofis Yem Gıda hissesi. Hissemiz arkadaşlar son dönemde yükseliş içerisindeydi. Bu yükselişten sonra bir düzeltmeye geçmiş. E, Cuma günü hacimli bir düşüş yaşandığından dolayı sat sinyali oluşmuş ama hissemizdeki düşüş derinleşmeyebilir. Nihayetinde Cuma günü dokunmuş olduğu en dip seviyesine bundan üç ve dört gün önce zaten dokunmuşuz. Hissemizin genel manada yatayda ilerlediğini söyleyebiliriz. Sıkıntı ne zaman başlar? Sıkıntı burada bir hareketli ortalamamız var. O da yirmi günlük hareketli ortalama. Bunun altına taşacak olursa, altında kapatacak olursa, yani altmış dokuz nokta seksen seviyesinin altında bir kapanış yaşanacak olursa arkadaşlar hissemiz direkt altmış beş virgül seksen beş, altmış dört virgül doksan üç veyahut elli sekiz nokta seksen iki seviyelerine de düşebilir diyelim ve sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemizde Cuma günü eksi yedi oranında düşmüş.
Aylıkta da eksi on yedi kaybı var. Baktığımız zaman arkadaşlar Alka yani Alkim kağıt hissesi son birkaç gün yatayda hareket ederken ne yapacağını kestiremez durumdayken ne yapıyor? Bir anda aşağıya salıyor. Bilanço açıklamış olabilir. Bilanço açıklandığı için de bunu yapabilir arkadaşlar. Bilançosu var mı yok mu? Bakalım mı? Hadi bakalım. Alka yazdık, çağırdık hissemizi. Bilançosu gelmiş. Bilanço kötü gelmemiş ama bir önceki döneme nazaran yirmi altı milyondan on yedi milyona karı düşmüş. Bundan dolayı olumsuz bir yapı var. Sat sinyali oluşmuş arkadaşlar ama çok derinleşmeyebilir. Nereye kadar gidebilir? Hissemizin on nokta altmış, on nokta elli beş seviyelerine kadar düşmesini normal karşılayabiliriz. Ama dediğimiz gibi en azından zarara geçmemiş. Yıllık bazda halen kârda. E, satışlar çok hafif artmış. FAVÖK'te çeyrekte artmış. E, o yüzden çeyreklik net kârdaki e, yüksek olmayan bu düşüş hissemizin grafiğini çok az aşağıya çekebilir. Fazla e, aşağıya gitme ihtimali zayıf gibi duruyor arkadaşlar. Ama tabii daha aşağıya inmek isterse bunun için de şunu sebep gösterebilir. Şu dediğimiz şey nedir? Hissemizin doksan üç gün içerisinde yüzde yüz altmış dört yükselmiş oluşu. Ama yüzde yüz altmış dört yükselmiş olan bir hissede gayet güzel düzeltme yapmış. yüzde yüz altmış dörtlük karı yüzde altmış dokuza kadar düşürmüş. Bu da yeterli. Hani buralardan yukarıya da her an dönebilir hissemiz. Dedik, dördüncü ve son hissemiz nedir? BİMAS, BİM hissesi arkadaşlar. Sat sinyalini perşembe günü oluşturmuş. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Yani bu düşüş devam etmiş mi cuma günü? Cuma günü yeşil yakmış olsa da oluşturduğu dip seviyesi bir önceki günün dip seviyesinin altında kaldığından dolayı düşüş devam etmiş. Aslında şöyle bir beş yüz on sekizlere kadar düşerse alım fırsatı da verebilir arkadaşlar. beş yüz on sekiz T L'ye düşmesini isteriz alım fırsatı için. Ama daha güzel bir seviye yok mudur? Daha güzel seviyede beş yüz kaçmış arkadaşlar? beş yüz dört T L. beş yüz dört T L'ye düşerse daha güzel bir fırsat vermiş olacak. Bir de şöyle çizelim. Ne çıktı karşımıza? Önemli bir seviye. Buraya gelme ihtimali daha yüksek. beş yüz üç nokta otuz bir seviyesiyle karşılaşıyoruz. BİM hissesi buraya düşerse ve oraya düştüğü zamanda da güzel bir bilanço açıklarsa arkadaşlar, E, o zaman e, hissemiz ne yapacaktır? Hani daha önceki dönemlerde de olduğu gibi hissemizin şöyle uzunca bir e, böyle birkaç ayı alan yükseliş serisini başlatmasını bekleriz. Ama hangi şartlar dahilinde? Şu yeni gelecek bilanço biraz son bir iki dönemi falan şöyle geçsin, şuralara kadar çıksın, satışlarımız da bir miktarda olsa artsın, FAVÖK'ümüz de artsın isteriz arkadaşlar. Bu yeni bilanço bu şekilde gelecek olursa hissemizde ne olur? Yukarıya doğru gidebilir. Ama işte yeni bilançoya hazırlık açısından düşüşümüz ne kadar derin olursa o kadar karlı olacağız. Niye? Çünkü F K seviyemiz yirmilerdeymiş. Sınırdayız. Aslında on rakamını geçmesini istemiyoruz ama yirmiye kadar da bir toleransımız var. yirmiyi geçecek olursa orada pahalılaşma başlıyor. O yüzden e, düşüşünün derinleşmesi avantajına olacaktır BİM hissesinin. Evet arkadaşlar, katıl tarafına gelmenizi bekleriz. Katıl tarafında önemli analizlerimiz var. iki yüz yirmi adet hisse içerisinde hem grafik hem de finansal veri anlamında en cazip gördüğümüz hisselerin analizini yapmaktayız. Oraya gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada e, Katılım Hisseleri adında bir YouTube kanalımız var. Orada da farklı türde burada paylaşmadıklarımızı orada paylaşıyoruz. Oradan da izleyebilirsiniz. Hatta bugünkü paylaştığımız e, önemli video serisi lot sayısı az olan hisselerdi. E, o yüzden o videomuzu da izlemenizi isteriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.